Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar öncelikle beni takip eden, destekleyen herkese teşekkür ediyorum. 10.000 aboneye ulaştık sonunda. Açıkçası benim için yıllık bir hedefti bu. Nisan ayında videolarımı çekmeye başlamıştım. 9. ayda bu hedefe ulaşmış olmak beni çok sevindirdi ve bu ilgi tabii ki beni motive ediyor. O yüzden herkese teşekkür ediyorum. Videoma geçmeden önce birkaç da bildirim yapmak istiyorum. Dün ilk defa sizlere bahsetmiştim hatırlarsanız. Twitter'da mecburen bir yedek hesap oluşturdum. Çünkü mevcut hesabım Twitter tarafından sınırlandırıldı. Sebebini de bilmiyorum. Bir şekilde resmi bir cevap da alamıyorum. Bu süreç muhtemelen biraz daha uzayacak gibi gözüküyor. O vakte kadar güncellemelerimi ve duyurularımı bu yedek hesaptan sizlerle paylaşacağım. Videomun açıklamalar bölümünde linkini bulabilirsiniz. Aynı zamanda aratma bölümüne Eralp Yedek yazarsanız Twitter'da yine bu sayfaya ulaşacaksınızdır. Arkadaşlar son bir ricam olacak bu konuyla alakalı. Dün ben Twitter'a Twitter destek ve Twitter güvenliği de ekleyerek bir tweet yazdım. Yani şu anda kendilerinden cevap alamadığımı söyledim. Lütfen bu sınırlandırmayı kaldırın dedim. Şu anda 5000'in üstünde bir takipçim var. Onlar da bu durumdan olumsuz etkileniyor şeklinde sizlere bu aktarımları yaptım Twitter'a. Dolayısıyla arkadaşlar lütfen bu konudaki beğenilerinizle ve retweetlerinizle lütfen desteklemeyi unutmayın. Bu tweet'i beğenip retweet ederseniz de o desteği göstermiş olursunuz. Bunun için de sizlere son derece minnettarım. Hali hazırda yapan arkadaşlar var. Onlara da teşekkür ediyorum. Bunu da söyledikten sonra içeriğime geçecek olursam kripto para piyasa değerimizin 680 milyar dolara çıktığını görüyoruz. Dünden bugüne hemen hemen %4.3'lük bir artış demek bu. Bu paranın 461 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominansı tablomuza, TradingView'da incelediğimiz tablomuza gelince arkadaşlar dün açıkçası bir düşüşün devam etme ihtimalinin daha muhtemel olduğunu söylemiştik. Şu reddedilmelere bakınca aşağıdaki desteklerimizi konuşmuştuk. Bu seviyelerden bir düşüş olma ihtimalini ben halen daha kendi açımdan saklı tutuyorum. Ama dün ne yazık ki Ripple'da bir haber geldi. Videonun sonunda detaylarını sizlere aktaracağım. Ripple tarafında zaten olumsuz gelişmeler olması durumunda işin değişebileceğini sizlere söylemiştim. Ondan bağımsız bir şekilde baktığımızda ama dominansın düşme ihtimalinin daha yüksek olduğunu, bu düşme trendinin başlamış olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu da konuşmuştuk. Halen daha dediğim gibi üstümüzde %70 ve %71 seviyelerindeki dirençler duruyor. Dolayısıyla %70'i desteğe çevirmemiz durumunda %72-73'ü konuşmak mümkün olsa da ben bu alanlardan artık dominansın yavaş yavaş düşeceğine inanmaya devam ediyorum. Önceki tecrübelerimizi baz alarak bir teknik analist zaten bunu yapar. O yüzden de böyle baktığımda Açıkçası bu alanlardan düşme ihtimalini halen daha saklı tutuyorum. Biraz önce söylediğim gibi. Total 2 tablomuza gelince arkadaşlar, Total 2 tablomuz piyasa değerlerinden Bitcoin piyasa değerinin ayrılıp baktığımız bir tablo. Burada sadece altcoin'lerin piyasa değerleri var. Birkaç gün önce şu seviyenin oldukça kritik olduğunu konuşmuş. Buradan da destek bulmuştuk. O takip eden günlerde de şu direnci, yani şu trend alanındaki direnci izleyeceğimizi konuşmuştuk. Bu direnç hemen hemen 205 ile 200 milyar dolarlara denk geliyor bugünlerde. Dün üstüne çıktık. Çok kuvvetli bir kapanış bekliyordum açıkçası ama gece saatlerinde Türkiye'de Ripple'dan bir haber geldi. Bununla beraber tekrardan bir doji olarak kapattık. Şu anda da şu alanın direnç vermeye devam ettiğini görüyoruz. Yani 205-206 milyar dolarların üstünde günlük mum kapatırsak ben trendin tekrardan altcoin'lerin lehine, altcoin'lere para akışı dolayısıyla piyasa değerlerinde artış şeklinde bu teknik tabloya göre trendin yukarı doğru devam edeceğini düşünüyorum. Ama bu dirençteyiz. Şu anda hali hazırda üstünde günlük mum kapatamadığımız müddetçe de buradan bir reddedilme de elbette söz konusu olabilir. O reddedilme olursa tekrardan bu desteği izleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda ama durum belirsizliğini halen daha koruyor. Her ne kadar dünkü videomuzda altcoin'lerde bir başlangıç sürecinde olabiliriz belki önümüzdeki günlere dair desek de bu haberle beraber halen daha belirsizlik ortamı güncel tutuluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Altcoin'lerle alakalı, daha doğrusu Bitcoin dominansı ile alakalı bakmamız gereken bir referans göstergede Ethereum Bitcoin paritesiydi bildiğiniz üzere. Günlerdir bu paralel kanalımızın alt kanalından destek buluyoruz. Dünkü düşüşlere rağmen yine destek bulduk. Şu anda da destek buluyor gibi gözüküyoruz. 25.000 Satoshi'nin altına düşmedikçe de bu alanlar güncelliğini koruyacaktır. 25.000 Satoshi'nin altına düşmemiz durumunda ise altcoin'lerde biraz daha ezilme ihtimaline bir göstergede bu olacaktır gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu anda ama halen daha bunun altında günlük mum kapatmadık. Dolayısıyla bu alanın destek vermeye devam ettiğini görüyoruz. Dünkü olumlu hava ne yazık ki bir haberle tekrardan yerini belirsizliğe bıraktı arkadaşlar. Messari'de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda 5.4 milyar dolarlar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Bu büyük oranda cuma gününün etkisiyle böyle, çünkü hafta sonları hacimler doğal olarak borsalarda düşüyor. Ama buna baktığımızda da şu anda iyi bir hacim olduğunu görüyoruz. Trade iştahının devam ettiğini görüyoruz. En azından cuma gününü baz alırsak arkadaşlar. Dün sizlere hatırlarsanız bir boğa bayrağından bahsetmiştik. Paralel konsolidasyonu bir boğa bayrağı olarak değerlendirmemizin mümkün olduğunu söylemiştik. Yukarı doğru kırılma ihtimalinde daha yüksek olduğunu söylemiştik. Yukarı kırılmayı hacim destekler ise kendini teyit eder demiştik. Bütün kırılmalarda söylediğimiz şeyi tekrarlamıştık aslına bakarsanız. Hacim dünkü kırılmayı bence 4 saatlik mumda destekledi ama takip eden 4 saatlik mumda arkadaşlar, şuna 1 saatlikte bakarsak daha net anlayacaksınız. Şöyle bir likidasyon mumu yaratıldı. Ne yazık ki burada muhtemelen üstünde 4 saatlik mum kapatınca özellikle kaldıraçlı piyasalarda long pozisyonlar arttırıldı. Buna istinaden de bu likidasyon gerçekleşti gibi gözüküyor ama yön değişmedi. Şu anda boğa bayrağının üstündeyiz. Trend yukarı olmaya devam ediyor. Bu boğa bayrağımızın da hedefi olarak 27.000 seviyesini konuşmuştuk bildiğiniz üzere. 27.300, 27.400 seviyeleri teknik anlamda ama 27.000 tabii ki psikolojik bir eşik olduğu için akılda da daha net kalması için 27.000 olarak bunu söylüyorum arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi bu formasyona bakınca 27.000 elimizde olan bir hedef. Bu bir kenarda duruyor. Bu olumlu senaryo ama şu anda bu seviyelerde fiyatı baskılayabilecek, belki tekrardan bunun üstünde bir konsolidasyon süreci başlatacak ya da kısa vadeli belki şu 22.240 seviyeleri öncelikli olmak üzere burayı deneyecek bir düzeltmede görme ihtimalini sağlayacak iki tane faktör var. Bir tanesini bu tabloda göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bir tanesi şöyle bir trend hattımız var. Kasım ayındaki tepeleri birleştirdiğimizde bu şu anda yükselen tepeler yapısı var. Bu tepelerle de oldukça paralellik gösteriyor 4 saatlik mumda regüler bazda baktığımızda arkadaşlar. Bu da hemen hemen bugün ilerleyen saatlerde denememiz durumunda 25.120 seviyelerine denk geliyor. Dolayısıyla bu trend hattı belki de bizi bir süre altında tutacak bir baskı yaratabilir. Çünkü 17 Aralık'ta, 19 Aralık'ta, 20 Aralık'ta da, ondan önceki süreçte 24 Aralık'ta, 20 Aralık'ta ve 18 Aralık'ta da direnç olarak çalışmış bir trend hattından bahsediyoruz. Dolayısıyla bir süre fiyatı kısa vadede baskılayacak bir faktör olabilir bu arkadaşlar. Bu birincisi, fiyatı baskılama ihtimali olan faktörlerden birincisi arkadaşlar. İkincisi ise günlük bazda baktığımda RSI Momentum indikatöründe dün itibariyle biliyorsunuz tekrardan bir yükselen tepe yaptık. Bugün de o hizalarda fiyat konsolide olmaya devam ediyor. Yani 19 Aralık'ta bir tepemiz vardı. 25 Aralık'ta tekrardan bir yükselen tepe yaptık. Dolayısıyla burada yükselen tepeler yapıyoruz fiyat tablosunda ama RSI Momentum indikatöründe 19 Aralık'la 25-26 Aralık tarihlerine baktığımızda alçalan tepeler yapıyoruz. Bu net bir Ayı uyumsuzluğu arkadaşlar. Bu ayı uyumsuzluğu da fiyat üzerinde günlük tabloda ağırlık verdiğim bir şey. Uyumsuzluklar biliyorsunuz daha çok ağırlık verdiğim bir şey. Dolayısıyla bu da fiyat üzerinde kısa vadede baskı yaratabilecek bir faktör olabilir arkadaşlar. Bunları da söylemiş olayım. Her ne kadar formasyon hedefim halen daha 27.000 olsa da bir süre bu iki faktör bizi baskılayacak faktörler olabilir. Onu da hatırlatmış olayım. Destek anlamında ilk izleyeceğim alan şu boğa bayrağımın üst kanadı olacak doğal olarak. 24.250 seviyelerine denk geliyor. Bunu yitirmemiz durumunda ise güncel desteğim olan 22.240 seviyesini izleyeceğim. Zaten her gün video çekiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla çok da fazla diğer alanları şu anda konuşmanın bir anlamı olduğu kanaatinde değilim. Haftalık bazda haftalık değerlendirmeleri mümkün mertebe cumartesi günleri ve pazartesi günleri yapıyorum bildiğiniz üzere. Geçen haftanın haftalık mumunu 20.000 seviyesinin üstünde kapattığımız için artık 20.000 psikolojik eşiği ve altındaki 19.666 18.953 seviyelerine gelen alan teknik alanımız desteğe dönüştü demiştik. Nitekim bu hafta hiç orayı deneme tenezzülünde bile bulunmadı Bitcoin. Bitcoin'de trend haftalık bazda baktığımızda yukarı yönlü net bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. RSI Momentum indikatörünü hep 2016-2017 yıllarındaki boğa rallilerinde %30'luk 40'lık düzeltmeler yapmadan önce RSI Momentum indikatöründe bir direnç alanına girdiğini aylardır konuşuyorum bildiğiniz üzere. Bu direnç alanı hemen hemen RSI Momentum indikatöründe 86 ile 92 seviyelerine denk gelen şu alan arkadaşlar. Burayı her dönediğimizde daha önce de defalarca anlattık. %30'luk 40'lık düzeltmeler görüyoruz. Şu anda da bu kritik alanın içindeyiz. Halen daha tepe seviyemiz olan yani 92,5'lara falan denk geliyor. Önceki 2017'deki all time high seviyemiz halen daha o seviyelerde değiliz. Ama çok yakınız. 89 seviyelerindeyiz. Dolayısıyla belki de halen daha çok riskli alanların hali hazırda içindeyiz. Ama belki de boğa momentumu biraz daha tekrardan bir all time high yaratacak şekilde, yani tüm zamanların en yüksek seviyesini yaratacak şekilde belki bir momentumu daha halen daha cebimizde tutuyor olabiliriz bu alana baktığımızda. Ama ben bu kırmızı alana girdiğimizden beridir bu alanın riskli bir alan olduğunda defalarca sizlere hatırlatıyorum. Ama şöyle örnekler de var. Mesela 2013 yılında yaşadığımız iki tane örnek var. RSI Momentum indikatöründe 2013 yılındaki zirve seviyelerde sırasıyla 97 ve 99-100 seviyelerine kadar da momentumun çıktığını da görmüşüz. Ama ben 2016-2017 rallisini daha güncel olduğu için daha çok dikkate alıyorum. Dolayısıyla bu alanın daha gerçekçi olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla tekrardan sizlere RSI Momentum indikatörü özelinde çok ama çok riskli alanların içinde olduğumuzu hatırlatıyorum. Risk derken şunu kastediyorum. Boğa rallilerinde arkadaşlar %30'luk 40'lık düzeltmeler gördüğümüz, aşina olduğumuz olağan ve aslına bakarsanız sağlıklı şeyler. Riskten kastım o bir düzeltmeyi yaratacak baskıyı bu gösterge yaratabilir fiyat üzerinde. O yüzden de bunu bir risk olarak konuşuyorum. Ama bu %30'luk 40'lık bir düzeltme olması durumunda her şey oldu bitti, tekrardan 2018'deki gibi bir ayı piyasasına gireceğiz demiyorum. Burada öyle bir şey olması durumunda tekrardan konuşacağız. Ama trend değişmediği müddetçe zaten bunların sağlıklı düzeltmeler olacağını da hep konuşuyoruz bildiğiniz üzere arkadaşlar. Gelelim haberler bölümüne. Türkiye'den önemli bir haber var. Cuma günü mecliste soruları yanıtlayan Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal şu şekilde açıklama yapmış. Direkt buradan okuyorum. Dijital para konusunda başlatılan Ar-Ge projesi olduğunu belirterek şu anda bu projenin kavramsal ispat aşaması tamamlanmış durumda. 2021 yılının ikinci yarısında ise pilot testlere başlamayı hedefliyoruz. Merkez Bankası'nın bir dijital varlık çıkartacağı zaten gündemdeydi, hep konuşuluyordu. Ama ilk defa bir tarih verilmiş. 2021 yılının ikinci yarısında pilot çalışmalar yapılacak. Yani bunlar dağıtılıp denenmeye başlayacak perakende alanlarında gibi gözüküyor arkadaşlar. Türkiye'nin bu konuda oldukça elini çabuk tutuyor olması sevindirici dünya nazarından bakarsak. Bu benim için oldukça sevindirici bir haber arkadaşlar. Haberin linkini aşağıya bırakıyorum. Detayları okumak isteyen insanlar olursa oradan ulaşabilirler. CoinDesk'e de bu haber bugün itibariyle arkadaşlar düşmüş durumda. Coinbase biliyorsunuz Grayscale'ın bir medya organı, dolayısıyla en çok okunan kripto varlık konusunda en çok okunan iki gazeteden bir tanesi. Bir tanesi Cointelegraph, bir tanesi CoinDesk. Dolayısıyla CoinDesk biraz daha kurumsalların okuduğu, biraz daha profesyonellerin okuduğu bir haber kaynağı. Buraya düşmüş olması da oldukça sevindirici dünyadaki imajımız açısından arkadaşlar. Dave Portnoy'un bir bağış fonu oluşturduğuna dair bir haber var arkadaşlar. Bu bağış fonu özellikle bu Covid pandemi sürecinden etkilenmiş küçük işletmeleri finans olarak desteklemek doğrultusunda kurulmuş. Nitekim şimdiye kadar 5.3 milyon dolarlık yardımda yapılmış 14 tane şirkete arkadaşlar. Şimdiye kadar 53 binden daha fazla insan burada bir destek vermiş bu fona. Dave Portnoy bildiğiniz üzere bizim yakından tanıdığımız bir isim. Kendisine Baron of Bitcoin diyordu. Çok renkli bir isim. Winklevoss kardeşlerle de bir Bitcoin değerlendirmesi yaptıklarını da bu kanalda sizlere aktarmıştım. Ondan sonrasında zaten Bitcoin almıştı. Çok kısa bir süre sonra Ağustos sonundaki düzeltmede de satmıştı. Eminim o satıştan oldukça pişmandır.
Dave Portnoy ama bu konuya ilgi gösteren bir insan, onu söylemiş olayım. İnsanların da çok tanıdığı, medyanın iyi bildiği büyük bir medya organında sahibi aynı zamanda. Burada önemli olan şöyle bir şey var. Anthony Pompliano'nun Morgan Creek'i üzerinden Bitcoin ve altcoin'lerle de bu fona destek verilme opsiyonu oluşturmuştu. Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash, Bitcoin Zcash, Basic Attention Token gibi. Bunlarla beraber Cuma günü toplanan para 750 bin dolarları bulmuş. Dolayısıyla çok ciddi bir destek gelmiş kripto topluluğundan arkadaşlar. Bu da elbette güzel bir haber. Gelelim şimdi Ripple meselesine arkadaşlar. Dün bir tweet attım akşam saatlerinde, hatta birazcık geç bile kalmış. Araba kullanıyordum, o yüzden geç gördüm haberi aslına bakarsanız. Bitstamp'in ABD'li müşterilerinin Ripple alım satımlarını ve yatırma işlemlerini durduracağını açıkladı. Bitstamp çok eski bir borsa. Dolayısıyla piyasanın tepkisi negatif oldu. Büyüklerden birinden de delist açıklaması gelirse o zaman bugün konuştuğumuz olumsuz senaryo gerçekleşebilir. Bugün konuştuğumuz olumsuz senaryo neydi? Yani dün konuştuğumuz olumsuz senaryo neydi arkadaşlar? Ripple'la alakalı delist haberleri gelirse, ki bu benzer bir haber aslına bakarsanız, bu Ripple'dan para çıkışı aynı zamanda dominansın artması anlamına geleceği için dominansın artışı da elbette altcoin'lerin ezilmesi anlamına geleceği için çok fazla karşılaşmak isteyeceğimiz bir senaryo değil diye konuşmuştuk. Nitekim Bitstamp'in resmi web sitesinde de Ocak 8 itibariyle bu <clears throat> faaliyetin başlayacağına dair açıklama yapılmış. Ona istinaden de zaten sizlere bir tweet atmıştım bildiğiniz üzere arkadaşlar. Ripple'da tam olarak nedense bizim direnç alanımızdan gelip oradan bir tepki görmüştü. Şu anda ama teknik anlamda konuşacak olursak 0.30 ve 0.29 seviyelerindeki şu küçük destekten destek buluyor. Burada tekrardan geçtiğimiz günlerde çok etkili olan trend hattının tekrardan destek vermesi teknik açıdan mümkün olabilir arkadaşlar. Ama 0.27 ile 0.26 seviyelerine denk geliyor şu anda halen daha bu trend hattı. Bunun aşağı altında günlük mum kapatmak satış momentumunu arttırabilecek bir faktör olabilir. Ama teknik anlamda şu anda desteklerin üstünde olsak da arkadaşlar Ripple tutan arkadaşların bu süreci dikkatle izlemelerini tavsiye ederim. Çünkü teknik bir kenarda durur. Teknik olağan şartlar altında çalışabilen bir faktördür arkadaşlar. Eğer olağan dışı süreçler yaşanırsa, büyük borsalardan delist haberleri gelirse, yani Ripple tokeni, XRP tokeni platformlarından kaldırdıklarına dair bir haber gelirse, mesela Binance tarafından, Huobi tarafından, Coinbase tarafından, Kraken tarafından gibi çoğaltılabilir. Bu büyüklerden böyle bir haber gelmesi durumunda teknik ne derse desin Ripple çakılmaya, düşmeye devam edecektir arkadaşlar. Nitekim Max Keiser de bununla alakalı bir değerlendirme yapmış. Önce Ripple'la başlayayım değerlendirmesine. Şu anda çok ciddi düşüş olmasına rağmen %99 mertebesinde daha da düşüş olabileceğine inandığını söylemiş bir konuşmada arkadaşlar. Ama asıl üstünde durduğu şu: SEC'nin, yani Amerika Borsa Komisyonu'nun Ripple'la sınırlı kalmayacağını, önümüzdeki dönemde Bitcoin üzerinden geçinen, çok ilginç bir ifade, Bitcoin's drone diyor. Bitcoin üzerinden geçinen ya da Bitcoin paraziti olarak çevrilebilir. Stellar ve Cardano gibi diğer çöp altcoin'lerin, ben demiyorum bunu, Max Keiser'in ifadesi, bana kızmayın arkadaşlar. Çöp altcoin'lerin de SEC'nin radarında olduğunu ve bunlarla alakalı da çalışmalar olacağına inandığını söylemiş arkadaşlar. Max Keiser bu piyasaya oldukça hakim bir isim, önemli bir Bitcoin boğası, önemli bir Bitcoin yatırımcısı arkadaşlar. Dolayısıyla bu konudaki değerlendirmelerini dikkate almak lazım. Bu altcoin'lerle ilgilenen arkadaşlar, uzun vadeli bakan arkadaşlar varsa mutlaka ve mutlaka haberleri oldukça dikkatli izlesinler arkadaşlar. Risk SEC tarafında bence de devam edecek önümüzdeki günlerde, son derece rasyonel bir çıkarım bu. Onu söylemiş olayım. Bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Pazartesi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.